Dün bir Mart'tı, baharın gelişini kutladık. E, Martinişka bilekliklerimizi taktık. Böyle bir ortam hazırladım kendime ben de. Mum falan yaktım. E, bu defterimi Rossmann'dan almıştım yılbaşında. E, yeni kullanmak, yeni açmak nasip oldu. Diğer defterim anca bitti diyeyim. E, bu şekilde çizgisiz defterler kullanışlı oluyor. Ben defterlerime genellikle kararlarımı, yapacaklarımı, planlarımı, yaptıklarımı, bazen hislerimi falan yazıyorum. E, kalemim de bitti. Yeni ay itibariyle yeni kaleme de başlamış oldum. Birazdan gösteri göreceksiniz. Yani bayağı cebelleşiyorum yazsın diye ama e, kalem, yeni kaleme de geçmiş oldum. Bu kalemlerin içleri bu arada dolduruluyor. E, bayağı güzel kalemler, tavsiye ederim. Bulduğunuz yerde hemen kapın. E, yeni bilekliğimi de taktım. Marteniçkamı da dün taktım. Tamamen tesadüf oldu. Normalde kendim yapacaktım. Ama biri tarafından bana hediye edildi. E, çok da güzel bir hediye oldu. Umarım e, bu e, yeni ayda, baharda bütün dileklerimiz, isteklerimiz en kısa sürede en hayrımıza olacak şekilde gerçek olur. E, bunu gerçekten canı gönülden diliyorum. Hepimiz için hayırlısı, en iyisi, en güzeli olur inşallah.